Eboladan korunmak için öncelikle dikkat edilmesi gereken aslında şu anda hastalığın belli bir bölgede görülüyor olması e, konusu. Dolayısıyla o bölgeye seyahat, artık globalizasyon e, devrindeyiz. Her yere her zaman seyahat söz konusu. Dünya Sağlık Örgütü'nün de bölgeye seyahati engelleyici bir uyarısı henüz yok. Ama en azından e, gerekmiyorsa daha sonraya ertelemek veya e, engellemek, e, iptal etmek seyahati gibi bir düşüncede yer alabilir. Doğrusu ben buna fazlasıyla katılıyorum. Şu anda, şu dönemde bölgeye seyahat çok büyük bir gereklilik değilse ertelenmeli. Mutlaka seyahat edilecekse o takdirde evet, toplumda yürürken, dolaşırken, e, toplu taşıma araçlarını kullanırken bulaşması söz konusu değil ve bu şekilde bir vaka tanımlanmış değil. Ancak e, bunun dışında da hasta kişilere temas, yüzeylerle temas gibi e, bir durum söz konusu olabilecekse ki olacaktır seyahatte, mutlaka ellerin sık sık yıkanması, herhangi bir yüzeye temastan sonra mutlaka el antisepsisinin sağlanması, kişilerle, hasta olabilecek kişilerle yakın temastan kaçınmak en önemli önlemler olacaktır.